Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, oldukça sık sorulan bir sorunun cevabıyla karşınızdayım. E, soru şöyle. Amerika'da yurt dışında ya da uzmanlık eğitimi aldıktan sonra Türkiye'ye dönersem bunun geçerliliği var mı yok mu şeklinde. Aslında soru oldukça basit, bulması da kolay ama neden bu kadar sık soruluyor onu da bilmiyorum. Fakat ben size şöyle yapalım. E, mesela Google sayfası açıyorsunuz. Buraya yurt dışı uzman hekim denklik işlemleri şeklinde yazarsanız burada bakın uzmanlık eğitimi denklik işlemleri şeklinde Sağlık Bakanlığı sitesinin linki çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü Tescil ve Denklik İşlemleri Daire Başkanlığı. Burada yapılıyormuş bu işlemler. Bunun yerini yurdunu öğrenirsiniz. Şöyle ne diyor? Uzmanlık eğitimi denklik işlemleri. Burada işte genel olarak istenen e, belgeler var. Aşağıda da daha özel olarak istenen ülkelere göre belgeleri yazmışlar. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Eğer tıp eğitimini de siz yurt dışında almış iseniz e, bunun için öncelikle başvuracağınız yer Yüksek e, YÖK, yani Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı. Buradan tıp denkliğini alıyorsunuz. Ardından da Sağlık Bakanlığı'na uzmanlık için müracaat ediyorsunuz. İstenen belgeler de genel olarak bunlar. sekiz maddede. Ee, şöyle aşağı doğru kayalım. Bakın burada Almanya için özel e, hangi belgeler isteniyor bu var. Bir aşağısında Amerika Birleşik Devletleri'nden istenen belgeler var. Buna bakacak olursak nüfus cüzdanı fotokopisi, tıp diploması fotokopisi, uzmanlık belgesi, asıl sureti ve Türkçe tercümesi. E, bu yanına konulan e, yıldız aşağıya bizi götürüyor. Uzmanlık belgesinin aslı da getirilecekmiş. Yani aslını da götürüyor, veriyorsunuz. İhtisas yaptığı tarihleri gösteren bir transkript alıyorsunuz bölümünüzden. Bunların yine aslısı ve Türkçe tercümesi. Türkçe tercümesi de yurt dışı alınan belgeler konsolosluktan tasdikli olacak. Yani e, şey için mesela Amerika konsolosluğuna gideceksiniz. Bunların böyle tercümesini yaptıracaksınız ya da oradan onaylı olacak. Yani bir noter hizmeti veriliyor. Onu da oradan araştırırsınız. Yine fotokopi, e, pasaport fotokopisi ve bunun orijinali. E, bir de yurt dışı giriş çıkış kaydınızı alacaksınız. Bu rıza beyan belgesi de üzerine geldiğinde tıklayabilirsiniz. Böyle sanki bir cover letter gibi e, işte isminizi yazıyorsunuz. Dilekçeye ön söz gibi böyle imza atıyorsunuz. Bu. İngiltere'den istenen belgeler Bunlar işte arkadaşlar. Çok İngiltere ile ilgili pek bilgim yok. E, bu da çok fazla soruluyor bana. Benim bilgim genelde Amerika var arkadaşlar. Yani İngiltere, Almanya, Macaristan, Norveç, İsveç, bunlarla ilgili pek bilgim yok. İşte burada da Macaristan'da alınan belgeler var. Ee, Norveç'te alınan belgeler var. Yani Amerika'dan aldığınız diplomanın geçerliliği Türkiye'de mümkün. Bunu buradan bunu anlıyoruz. Başvuracağınız kurumda eğer yurt dışında tıp eğitimi almışsanız önce YÖK'e gideceksiniz, sonra Sağlık Bakanlığı'na. Eğer yurt içinde eğitim, tıp eğitimini bitirmişseniz de öncelikle nereye gideceksiniz? Ee, Sağlık, Sağlık Bakanlığı'na gideceksiniz. Eğer geri dönmeye karar verirseniz. Kolay gelsin.